Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu video dersimizde PyCharm kurulumunu göreceğiz. Büyük, karmaşık ve profesyonel projeler söz konusu olduğunda PyCharm IDE en popüler tercihlerden biri haline geliyor. PyCharm yerleşik hata ayıklayıcı, gelişmiş kod analizi, sanal ortam yönetimi gibi özelliklerle size tam teşekküllü bir deneyim sunmaktadır. Bu video dersimizde de PyCharm'ın başlangıç için yeterli olacak olan ücretsiz sürümünü kuracağız. Öncelikle internete PyCharm diye aratıyoruz. Gelen seçeneklerden şuradan Download PyCharm diyorum arkadaşlar. PyCharm sayfası geldiğinde download diyerek direkt indirebiliriz. Ancak arkadaşlar, PyCharm uzun yıllar boyunca Community Edition ve Professional Edition olmak üzere iki ayrı sürümle yayınlandı. Artık PyCharm'ın resmi sitesinde gördüğünüz gibi tek bir ürün olarak sunuluyor. Birleşik ürün. Bakın arkadaşlar, burada da zaten yazıyor. Ücretsiz kullanımı ve ücretli kullanımı vardır. Ücretsiz kurulumu yaptığımızda sonra herhangi bir lisansa girmeden PyCharm'ı kullanmaya devam edebilirsiniz. Temel Python geliştirme, kod analizi, hata ayıklama gibi eski community sürümün sunduğu özellikleri sunuyor burada da. Hatta Jupyter Notebook desteğini de sunmaktadır ücretsizde. Ücretli kullanıma geçerseniz Django, Flask, veri bilimi araçları, SQL veri tabanı desteği gibi gelişmiş işlevleri yapabilirsiniz. Onlar ücretli kurulumda. Biz bunu indireceğiz. Ücretsiz kurulum olarak devam edeceğiz. Bir lisans satın almayacağız. Buradan download diyerek indirebilirsiniz. Daha önce ben indirmiştim ve belgelerimde duruyor. Arkadaşlar, şimdi çift tıklayarak çalıştıralım. Çalıştır düğmesine basalım. Bir ekran geldi arkadaşlar. Burada diyor ki uygulamanızın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Belki ekranda görünmüyor olabilir sizde. Evet diyerek devam edelim arkadaşlar. Hoş geldiniz ekranı geldi. Next diyorum ve devam ediyorum. Kurulum yerini soruyor bana. Bu şekilde varsayılan olarak bırakıyorum arkadaşlar. Buraya kursun. Burada da kurulum seçenekleri var. Create Desktop diyor arkadaşlar. Masaüstüne kısa yol oluşturulsun. Update Context Menu diyor. Mouse'la sağ tıkladığınızda PyCharm projesi olarak aç yani. O seçeneği ekliyor. Update Path dediğinizde arkadaşlar komut satırından başlatmanıza olanak tanıyor. Buradaki .py seçeneği ise arkadaşlar bilgisayarınızdaki py uzantılı dosyalara çift tıkladığınızda otomatikmen PyCharm'da açmasını sağlıyor. Ben de farklı kod editörleri olduğu için bunu seçmeyeceğim ama siz istiyorsanız seçebilirsiniz. Arkadaşlar, bu ekranda da başlat menüsü klasörünü seçin diyor. Yani bu isimde başlat menüsüne bir klasör oluşturacak. Şurada başlat menümüz var ya arkadaşlar.
Oraya klasör oluşturacak. İsterseniz ismini değiştirebilirsiniz ya da do not diyerek oluşturma diyebilirsiniz. Ben diyeceğim başlat menüsüne bir klasör oluştursun. Install diyerek kurulumu başlatıyorum. Şimdi burada ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Çünkü kurulum biraz uzun sürecek. Kurulumu yaptıktan sonra devam edelim. Arkadaşlar, kurulumu yaptı. Böyle bir ekranımız geldi. Burada bize Run PyCharm diyor. Yani PyCharm'ı çalıştır. Finish diyerek PyCharm'ı çalıştıralım. Arkadaşlar, PyCharm'ı kurdum. Run PyCharm dedim, çalıştırdım. Ancak bu ekrana geldi. Daha önce ilk kez kurduğumda başka ekranlar geliyordu. Şöyle hemen bir getireyim resmi. Böyle bir sözleşme ekranı geliyordu. Kabul edip continue diyerek devam etmeniz gerekiyor. Burada gelmedi. Muhtemelen daha önce kurup kaldırdığım için continue diyerek devam edin. Daha sonra arkadaşlar data sharing gelecek. Yani PyCharm kurulumu tamamladıktan sonra ilk kez başlattığımızda geliyor. Siz ilk kez kuruyorsanız size gelecektir. Veri paylaşımı adı altında bir ekran gelecek, onay ekranı. Bu ekranın temel amacı arkadaşlar, nasıl kullanıldığına dair anonim veriler toplayan, yazılımın gelecekteki sürümlerini daha iyi hale getirmeyi amaçlayan bir ayar. Eğer siz bunu seçerseniz PyCharm sizin kullanımınızla ilgili bilgiler toplayıp PyCharm şirketine gönderecektir. Kesinlikle kodunuzun içeriği, dosya adlarınız, kişisel verileriniz veya hassas bilgileriniz gönderilmeyecektir şeklinde de söylüyor. Ben don't send diyerek arkadaşlar bu seçeneği işaretlemedim. İsterseniz siz PyCharm kullanımınızla ilgili verilerin toplanıp gönderilmesini kabul edebilirsiniz. Ben kabul etmedim. Ondan sonra arkadaşlar import setting geliyor. Bu ekran gelecek. Bu ekranın temel amacı daha önceki çalışma ortamlarımızdaki özelleştirmeleri, kısa yolları, ayarları, temaları PyCharm sürümüne aktarmamızı istiyor. İsterseniz aktarabilirsiniz. Benim Visual Studio Code'daki ayarlarımı aktarmamı istiyor. Ben aktarmayacağım. Skip import diyerek, yani içe aktarmayı atla seçeneğini tıklayarak burayı geçebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar Welcome to PyCharm ekranı geldi. Yani PyCharm'a hoş geldiniz diyor. Şurada New Project diyor. Onu tıklayalım. Burada arkadaşlar ortam ayarı yapacağız. Yani yorumlayıcıyı belirleyeceğiz. Location dediği kısımda projemizin kaydedileceği yerdir. Burada kayıt yerini ayarlayabilirsiniz. Create Git Repository dediğim bu kutu işaretlediğinizde projeniz otomatik olarak Git versiyon kontrol sistemi altında çalışacaktır. Yani Git kullanacaktır. Ben Git'i kullanmayacağım. Git biliyorsanız eğer versiyon kontrol sistemini, bunu tıklayabilirsiniz. Böylelikle Git ile beraber projenizi geliştirebilirsiniz. Create Welcome Script diyor arkadaşlar. Bu da küçük bir main py dosyası ekleyecektir. Ben bunu tıklıyorum. Yani ilk projeyi oluşturduğunuzda bir main py dosyası oluştursun istiyorsanız oluşturmasın.
Arkadaşlar, burada da yorumlayıcı kısmını seçiyoruz. Project venv diyor. Yani projemizi venv kurarak başlatacaktır. Venv sanal ortamını, Python'ın yerleşik sanal ortamı biliyorsunuz o var. Onunla birlikte kuracaktır. Burada Base Conda diyor arkadaşlar. Base Conda da bu seçenekte eğer bilgisayarınızda Anaconda veya Miniconda platformu kuruluysa belirecektir. Veri bilimi, makine öğrenimi, çoklu sistem gibi projeler üzerinde çalışıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Custom kısmında ise özel kısmı arkadaşlar, yani özel ortam. Bu seçenekte de PyCharm'ın otomatik olarak yeni bir ortam oluşturmasını istemiyorsanız, yani yeni bir proje oluşturmasını istemiyorsanız, var olan bir proje üzerinde çalışmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Biz yeni bir proje oluşturacağız ve sanal ortam oluşturmasını istiyorum. Create diyerek başlatıyorum. Arkadaşlar, PyCharm'ın ekranı geldi. Bakın bu şekilde ekranımız. Hatta burada loading diyor, hala daha geliyor. Bir kapatalım. Biraz yavaş geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş diğer dosyalarda oluşturdu. Bakın main py'yi oluşturdu. Venv sanal ortamlarımız oluşturuldu. Bakın burada gösteriyor sanal ortamımızın içinde. Şu main py'yi oluşturmuş. Şurada bakın arkadaşlar, üst kısımda run diyor. Yani çalıştır diyor. Çalıştıralım bakalım. Ekrana Hi PyCharm dedim. Şimdi bir tane de biz yapalım. Buradan şunu tıklarsak yeni bir proje oluşturalım. Python dosyası. İsmi ne olsun? İlk proje. Print parantez içerisinde merhaba PyCharm. Bunu kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra çalıştıralım bunu. Bakın burada da kendi kodumuzu çalıştırdık. PyCharm kurulumu bu kadardı arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim de bu kadar. Başarılar diliyorum size.